Ama zorlarına gitmiştir o bıçak.
Best yerel video olacak zorluklarla.
Senin yüzünden hayatımdan bıktım, bıktım yoldan çıktım, kalbimi sana verdim. Kırdın çöp gibi döktün. Hayatımdan bıktım, bıktım yoldan çıktım, kalbimi sana verdim. Kırdın çöp gibi döktün. Yüksek sesle vardım ben de dua ettim, çarpıl sende. Uzadı geceler, aktı yaşlar, bana ne olduysa hep senin yüzünden. Soksaydın hançer göğsüme, verseydin beni ölüme, yine de kırmazdım böyle, kalp ağrısı hiç sönmez. Soksaydın hançer göğsüme, verseydin beni ölüme, yine de kırmazdım böyle, kalp ağrısı hiç sönmez. Hayatımdan bıktım, bıktım yoldan çıktım, kalbimi sana verdim. Kırdın çöp gibi döktün. Hayatımdan bıktım, bıktım yoldan çıktım, kalbimi sana verdim. Kırdın çöp gibi döktün. Yüksek sesle vardım ben de dua ettim, çarpıl sende. Uzadı geceler, aktı yaşlar, bana ne olduysa hep senin yüzünden. Sen beni hep kullandın, aptal yerine koydun. Ben sana her şeyimi verdim, verdim. Sen beni hiç sevemedin. Sen beni hep kullandın, aptal yerine koydum. Ben sana her şeyimi verdim, verdim. Sen beni hiç sevemedin. Hayatımdan bıktım, bıktım yoldan çıktım, kalbimi sana verdim.
Aa, yanlışlıkla aldım lan bunu.
Kırdın çöp gibi döktün. Hayatımdan bıktım, bıktım yoldan çıktım, kalbimi sana verdim. Kırdın çöp gibi döktün. Yüksek sesle vardım ben de dua ettim, çarpıl sende. Uzadı geceler, aktı yaşlar, bana ne olduysa hep senin yüzünden.
Sesi gelmiyor.